Efendim, Kazakistan ve Azerbaycan Hazar Denizi'nde ortak deniz tatbikatı yapacak. Haziran ayında yapılacak Hazar Meltemi iki bin yirmi beş tatbikatı Hazar Denizi'nin Kazakistan kesiminde gerçekleştirilecek.
Kazakistan Deniz Kuvvetleri Genelkurmay Başkan Yardımcısı Kanat Niyazbekov'la Azerbaycan Deniz Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Teymur Murşidov Aktau'da görüşme gerçekleştirdi. Niyazbekov görüşme sonrası yaptığı açıklamada tatbikatlar deniz kuvvetleri arasındaki etkileşimi artırmayı ve ilişkileri güçlendirmeyi amaçlayan geniş yelpazedeki görevleri kapsayacak dedi. Hazar Meltemi iki bin yirmi beş tatbikatı on beş yirmi Haziran tarihlerinde Hazar Denizi'nin Kazakistan kesiminde gerçekleştirilecek. Tatbikata deniz üssünün kıyı birlikleri ve gemilerden personel katılacak. Tatbikatta Azerbaycan'dan iki devriye gemisi, bir yardımcı gemi ve kıyı birlikleri yer alacak. Denizciler asimetrik tehditleri savuşturma ve tehlike altındaki uçak, gemi ve teknelere yardım sağlama konusunda pratik yapacak. Ayrıca deniz ve hava hedeflerine yönelik atışlı tatbikatlar gerçekleştirilecek.